Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Tarım Sistemleri bölümümüzün 3. bölümüyle karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar, bugünkü sistemimiz buğday farmı. Onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, bu buğday farmı ne kadar gereksiz de olsa, yani gerekli, bayağı gerekli gerçekten. Yani gereksiz gibi görünebilir ama gerekli. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk işimiz şöyle bir saniye. İlk önce işimiz şu. Şunu bir yapalım. Bu en önemlisi arkadaşlar. O yüzden şöyle 1, 2, 2 blok koyuyorum. Şuraya bir koyayım. Aynen. Sonra şu şekilde şöyle küçük bir aparatif göstereyim. Şöyle. Aynen. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Şimdi arka tarafına su geleceği için burası boş kalacak. Burası da duvar olacak. Şu şekilde. Evet. Şu şekilde denginde olsun. Evet. Süper. Şuraları doldurayım ki kenarlara falan arkadaşlar böyle seedler, tohumlar falan çıkmasın. Evet, harika. Şimdi arka tarafı boş olacak çünkü oraya su gelecek. Ha, şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bir saniye. Şimdi burayı da koyduktan sonra kızıl taşımızı alalım. Buralar arkadaşlar pistonu çalıştırması için kızıl taşları döşüyoruz. Buraya kadar getirelim. Burada evet çalışıyor. Çok da güzel çalışıyor. Şimdi çalıştıralım ve bu şekilde kalacak. Şimdi gördüğünüz gibi suları arkasına koyduk. Şu an sistemimiz hazır. Şimdi isterseniz şöyle altına bir de su koyalım. Kurumasın yani şeyler, bitkiler. Hemen şey olmasın. Şu şekilde hemen şunları da ayarlayalım. Evet, hazır arkadaşlar şu an. Şimdi buğdaylarımızı ekebiliriz. Şu şekilde buğdayları ekelim. Evet. Şimdi buraya arkadaşlar bir tane sandık koyuyoruz. Buralara da hunimizi yerleştiriyoruz. Evet, şunları koyduk. Şimdi şu şekilde buraları da kapattığımız zaman çok daha iyi olacağına inanıyorum. Şöyle. Aynen, tamam. Çok iyi oldu. Burayı da kapatalım. Siz bunu kendinize de göre dekore edebilirsiniz. Şu anda ben böyle kabaca yaptım. Sadece dış görünüş açısından siz bayağı iyi iyileştirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şuraya da buğdaylarımızı ekelim.
Şu şekilde pancar olur, havuç olur, patates olur. Her şey olur arkadaşlar. Ama tabi dediğim gibi balkabağı veya karpuz olmaz. Onun için videoyu çektim. Onun için videolar zaten görmüşsünüzdür. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bunların hiç büyümesini falan beklemeyeceğim. Direkt göstereyim. Şimdi sistem belli. Pistonu açınca su akıyor ve bunların hepsini buraya doğru yönlendiriyor. Şunu bir daha şöyle koyayım yerine. Aynen. Şimdi arkadaşlar bakın sistemi çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi hepsi bu tarafa doğru akıyor. Şuradaki su herhalde bir tık eksik kalmış. Evet. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Gördüğünüz gibi hepsi buraya doğru geldi. Kapatalım sistemi. Gördüğünüz gibi su durdu arkadaşlar. Şimdi ne var ne yoksa hepsi bunun içine doluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü sistemimiz de bu kadardı. Umarım öğretici olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.